Bahar? Tahliye mi oldun sen? Çok sevindim. <laughs> Kardeşimle tanışmışsınız.
Zuhal abla, ben seni çok merak ettim. Yani hamileliğimde, bebeğimi kaybettiğimde, onca ameliyat geçirdiğimde hep yanımdaydın. Sonra birden ortadan kayboldun. Kendime geldiğimde ben sordum seni, apar topar hastaneden de ayrılmışsın. Sebebini merak ettim, öğrenmek istiyorum. Ne oldu birdenbire?
Aman hayat gailesi be Bahar. Hemşirelikten aldığım yetmiyordu. İşte Volkan da bize bu işi buldu. İyi maaş veriyorlar. Bir de senin başına o iş gelince ben o hastanede duramadım. Dayanamadım.
Zuhal abla, benim 5 senedir bir an bile aklımdan çıkmadı. Benim bebeğime ne oldu? Benim bebeğime gerçekten ne oldu söyler misin bana?
Bahar, o zaman da söyledim ben sana. Akciğerlerinde sıkıntı varmış. Çok da zayıftı. Sultan Hanım'la Efsun da oradaydılar. İstersen onlara sor. Sen ameliyattayken cenazesi gelince benden aldılar, apar topar İstanbul'a götürüp toprağa verdiler.
Hayır, ben buna inanmıyorum. O benim kollarımın arasındaydı. Ben onun nefes alıp verişini dinledim. Ben onun gözlerinin içine baktım. Gayet iyiydi, hiçbir şey yoktu.
Allah'ın takdiri. Mukadderat. Ya ben sana ne diyeyim artık, ne diyeyim?
Bana onu anlatır mısın? Onu en son sen gördün. Bana bebeğimi anlat.
Bahar. Bahar sakin ol. Gel, gel oturtalım seni.
Ne olur.
Gel.
<laughs>
Bahar. Ne olursun böyle yapma. Olan olmuş. Unut artık. Unut. Unut.
Bahar'cığım, Bahar. Hadi gel gidelim canım ne olur. Hadi gidelim Bahar'cığım. Gel canım. Hadi Bahar'cığım.
Bahar, dik dur. Bu kadar kendini yıpratma lütfen.
Yüzü gözümün önünden gitmiyor. Çok özlüyorum.